Başkent'in festival şehri Mamak'ta düzenlenen Ankara Döneri Festivali başkentlilere unutulmaz bir gün yaşattı. Ankara'nın ilk millet bahçesi olan Üreğil Millet Bahçesi'nde düzenlenen ve binlerce Ankaralı'nın akın ettiği festivalde ünlü sanatçı Veli Erdem Karakülah'ın şarkılarıyla gönüllerince eğlenen vatandaşlar Ankara dönerinin tadını da doyasıya çıkardı. Festivale Mamak Belediye Başkanı Murat Köse, AK Parti Mamak İlçe Başkanı Erhan Sarıgöl, belediye başkan yardımcıları ve binlerce vatandaş katıldı. Ankara dönerini tanıtmak ve vatandaşların keyifli bir gün geçirmesini sağlamak için bu festivali düzenlediklerini ifade eden Mamak Belediye Başkanı Murat Köse, "Zor zamanlar geçirdik. Özellikle salgın döneminde evden çıkmakta zorlandık. Salgın da nispeten azalmaya başladı. Biz de çoluk çocuk tüm hemşerilerimizi bir araya getirelim dedik" ifadelerini kullandı. Ankara'ya has bir lezzette bir araya geldikleri için mutluluk duyduğunu da sözlerine ekleyen Başkan Köse, "Biz Mamak'ta büyük bir aileyiz. Ailemize ikramlarda bulunmak istedik. Festivalleri bu yüzden yapıyoruz. Biz Ankaralıyız ve Ankara'da Ankara döneri yenir diyoruz. Ankara Döner Festivali'nde size ikram etmek üzere sadece döner değil, tavuk, pilav, çorba ve çay ikramında bulunuyoruz. Biz büyük bir aileyiz ve böyle etkinliklerde buluşmaktan mutluluk duyuyoruz" dedi. Başkan Köse, kendi elleriyle hazırladığı ikramları vatandaşlara dağıtmayı da ihmal etmedi. Mamak'ta her hafta bir açılış gerçekleştiğini ifade eden AK Parti İlçe Başkanı Erhan Sarıgöl, ilçemizde hizmet halkasını günden güne büyüten Mamak Belediye Başkanım Murat Köse'ye öncelikle teşekkür ediyorum. Bir tarafta bilim, sanat, kültür merkezlerimiz, bir tarafta mahalle konaklarımız, bir tarafta millet kıraathanelerimiz, bir tarafta kütüphanelerimiz ve daha niceleri bu halkalardan sayabildiklerim. Bunların yanı sıra hafta sonları vatandaşlarımızla bir araya geldiğimiz organizasyonlarımızla festivaller gerçekleştiriyoruz. Bu bağlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.